Küçük bir açıklama. Bir fonksiyonun bir aralıktaki en büyük ve en küçük değerinin bulunması. En büyük bir aralıktaki en büyük ve en küçük değeri deyince komple fonksiyonu göz önüne alın. Mutlak maksimum ve mutlak minimum değeri soruluyor. Tanımında diyor ki AB aralığındaki türevinin kökleri x1, x2, işte xn olmak üzere bunların aldığı görüntüler, yani fonksiyonda yerine yazdığımız zamanki değerleri fx1, fx2, fxn ve aynı zamanda AB aralığı dediği için bu uç noktaları da fonksiyonda yerine yazıyoruz. A, FA'yı ve FB değerlerinde bakılır. Yani diyor ki türevi sıfır yapan ekstremum değerlerine bakacaksınız. Tamam mı? Aldığı değerler neymiş ona bakıyorsunuz. Aralık verdiyse soruda bu aralığın, şu AB aralığı ya, uç noktalarına mutlaka bakın. Belki içinde olmasa da, hani fx1, fx2'de aralardaki değerde olmasa bile uç noktalarda en büyük veya en küçük değerinde ne yapabilir? Alabilir diyor. İkinci yıldızda diyor ki bu değerlerden en büyük olanı en büyük değerine mutlak maksimum, en küçük değerinde mutlak minimum. Bunu daha önce söylemiştik. Yani birinci türevi alıyoruz, sıfır yapan değerleri buluyoruz. Bunu fonksiyonda yerine yazıyoruz bu x değerlerini. O zaman maksimum veya minimum değerlerini bulmuş oluyoruz. Bunların bir de uç nokta verildiyse, AB belli bir aralık içindeyse uç noktalarında A'yı da B'yi de yerine yazıyoruz. Eğer mesela 1 ile 2 aralığındaysa F1'i de buluyorum, F2'yi de buluyorum. Ondan sonra bunların en büyüğüne mutlak maksimum, en küçüğüne ise mutlak minimum diyeceğim.